Girdiler çok ciddi artıyor. Her harcadığımız kuruşun hesabını yapmak zorundayız.
Özellikle Anamur muzunda son günlerde bazı tehlikeler duyuluyor. Yani üreticinin tedirginliklerinden bahsediyorum. Bunlardan bir tanesi fiyattaki orantısız farklılıklar. İkinci konu da sadece Anamur değil, artık Tarsus'tan tutun da Adana'ya, hatta Manavgat'a kadar üretimin artmasıyla ilgili bir sorun var. Siz özellikle de muzun kitabını yazdınız. Bu konuda üreticiye tavsiyeniz ne olur?
Teşekkür ederim. Şimdi yani muzda tabii son biraz önce kısaca değindim.
Rica ederim.
Fiyat hareketleri önemli. Yani üreticimiz de ciddi anlamda rahatsız ediyor. Bu fiyat hareketleri aslında yani bizi çok rahatsız etmesine rağmen diğer sebze ve meyvelere baktığımız zaman yine de çok aşırı oynama olan ürünlerde değil. Mesela bir turfanda meyvecilikte baktığımız zaman diyelim ki yeşil erik. İşte 200 liradan başlıyor, ertesi gün 100 liraya düşüyor, üçüncü gün 50 liraya, sonra bakıyorsun 5 liraya alan yok. Kayısılarda öyle, nektarinde, şeftalide öyle, bazı sebzelerde öyle. Yani üretim yerindeki değeriyle pazardaki değeri arasında çok uçurum olan ürünler var. Ama muzda bu 12 ay hasadın yaygınlaşmasıyla bu kadar aşırı oynamalar olmuyor çok şükür. Yani geçen seneyi ele alalım. İşte 5 lirayla 8 lira, 8,5 lira arasında oynadı. Yani iki kat bile sayılmaz. Bu yılda işte geçen bu tartışmaların olduğu dönemde 5,5 liradan birkaç alındı, satıldı ama 6 lira taban oldu. Zirvemiz neydi? 8,5 liraydı. Yani %50'nin yine altında. Yine bir arkadaşın güzel bir çalışmasıydı. Çoğu üründen farklı olarak muzda üretim yerindeki satışla pazardaki satış arasında iki kattan fazla oynama yok. Yani buradan 6 liraya çıkan muz pazarda 12 lira. Şimdi burada bizim demin bahsettiğimiz %8'lik doğrudan koçan firemiz var. Alıcının koçan firesi var. %8. İşte işlemesi, paketlemesi, depolaması, nakliyesi, olgunlaştırma, sarartma dediğimiz süreci ve pazardaki payları. Böyle baktığımız zaman bahçedeki değeriyle pazardaki değeri arasındaki oran yani iki kattan daha fazla olmadı şimdiye kadar.
Makuldür diyorsunuz yani.
Yani biraz makul ama sadece buradaki sıkıntı şu. Bizde 8,5 liradan anında 6 liraya düştü. Yani buradaki 8 liradan 6 liraya düşüş bizim için çok önemli. Bu düşüşün nedeni de ufak tefek oyunlar var ama asıl nedeni özellikle Manavgat bölgesindeki tek ürün muzların anında piyasaya girmesi. Ha şu anda onların o sıkışık hasadı bitti.
6,5 liraya doğru tekrar fiyat yükseliyor. Yani bizim burada yapmamız gereken 12 ay hasatla piyasayı yaymamız ve böyle sıkıntılara, sıkışıklıklara engel olmamız. Yani üreticinin yapması gereken bu. Bunu tüccar da istiyor. Çünkü evet.
Arz talep dengesini doğru.
Tüccar da istiyor çünkü özellikle Anamur'daki tüccarlara baktığımız zaman ki çoğu yerde öyle. 2 tane küçük deposu var. Yani 20 ton, 20 ton, 40 ton. Yani üçüncü bir deposu yok çoğunun. Bazı büyük tüccarlar var. 8'lerden işte 15-16 tane deposu olanlar var ama hepsinde yok bu. O nedenle tüccar için de önemli bu. İkinci yayılması ve çoğalması tabii bakanlık özellikle son 10 yılda 25 milyona kadar kredi veriyordu. Yatırım kredisi. Muz seralarının ve diğer tarımsal yatırımların teşvikleri için. Bu en çok muza yaradı. Ama geçen yıldan itibaren, yani bir yıl önce başladı, 2,5 milyonu, 25 milyon liralık yatırım kredisi desteğini 2,5 milyona düşürdü. Ve geçen yıldan bu yana ilave yatırım yapan hemen hemen yok gibi. Yani o anlamda yatırım teşviğini kısalttılar. Zaten fiyatların şu anda anormal boyutlarda, işte ilaçtır, gübredir, plastik örtüdür, demirdir. Yani artık yatırımın yani istesen de yapamaz hale geldi çiftçi. Yani şu anda var olan seraların ayakta kalma mücadelesinin başladığı bir döneme giriyoruz. Yani biz de bu durumdan çok muzdaribiz. Çünkü muz en fazla kimyevi gübre kullanılan ürünlerin başında geliyor. İşte plastik örtü yine en fazla kullandığımız, demir, sera demiri aynı şekilde, yakıt, akaryakıt aynı şekilde. Yani bu girdilerin yanında fiyatların, muzdaki meyve fiyatlarının geçen senenin bile altında kalması üreticiyi sürekli o korkuya itiyor. Ama yani yeni yatırımların kesinlikle geleceğini beklemiyorum. Bizim var olan yatırımlara sahip çıkmamız ve üretimi yaymamız çok daha önemli.
Yani çok endişeye gerek yok diyorsunuz.
Endişe şöyle gerekli, yani endişeye gerek yok diyemeyeceğim çünkü bunu yani bu tür şeyleri dikkate almayan çiftçiler sıkıntı yaşayacaklar. Ama dikkate alırsak sıkıntıyı daha az yaşarız. Yani çünkü girdiler çok ciddi artıyor. Her harcadığımız kuruşun hesabını yapmak zorundayız.